Aşıklar buluştu. Selamünaleyküm arkadaşlar. Öncelikle kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Korsanla hançeri karşılaştıracaktım biliyorsunuz arkadaşlar. Nedense bulamıyorum hayvanları. Ortalıkta yoklar. Ben de geri getirdim hançeri. Arkadaşlar. Arkadaşlar hançeri bıraktım. Şilayı da bıraktım biraz yan yana takılsınlar diye. Gel hançer. Gel oğlum gel. Çapkın. Ne gördün? Aşıklar yine buluştu aşıklar. Lan oğlum şöyle 2 dakika yan yana gelin lan. Anam gıdım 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 hareket ediyorsunuz lan. Dürdüler. Arkadaşlar tavuklarımızın hepsini kümese tıktım. Çünkü tavuklar baya baya büyüdüler. Acaba belki böyle hani tam olgunlaşmamış yumurtalar bırakacaklar mı bakacağız. Hani tam yumurta bırakmazlar arkadaşlar. Böyle zarlı falan küçücük küçücük yumurta bırakabilirler. Biraz onları takip edeceğiz. Şöylece. Şeyin zamanı daha gelmemiş Maviş'in. Maviş biraz şeyle arkadaşlar bunlara karşı yani bunların bir nevi şeyi alfası <laughs> hepsine kızıyor. Heh, şimdi durun ben size yem vereceğim, tamam mı? Bakın arkadaşlar yemi verdiğimde Maviş bunlara hiç rahat vermiyor. Hele horoz bile bunlara koşuyor. Bir yemlerini bir verelim.
Şöylece. Ha, siz de orada yiyin. Ma Maviş hepsine nasıl koşuyor arkadaşlar, bakın şimdi. Hangisini yiyeceğini şaşırıyor. <laughs> Maviş. Dur kız. Sibidi. Maviş dokuyorum bak. Onlara koşacağım diye dokuyorum. Hangi birini yiyeceğim? Sibidi. Heh. Horoz. Horoz da koşuyor arkadaş tavuklar. Heh. Yiyin kızlar. Heh. Yiyin kızlar, yiyin, yiyin, yiyin. Ha, onlar da devirdi. <laughs> Üstüne niye çıkıyorsunuz? Zibidiler. Hı. Bak bir sefer de oraya gitti arkadaş. Heh. Cu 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 cu. Bak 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 mavişe bak. Bak. <laughs> Lan üstüne çıkmayın üstüne. Horoz. Dışarı. Heh. Bu hayvanlar yesin ya. Heh. Yiyin kızlar, yiyin. <laughs> Hı. Tamam arkadaşlar, bunlar biraz dediğim gibi kümeste dursunlar. Hey. Biraz kümeste dursunlar arkadaşlar. Ondan sonra şey yaparız. Bir bakalım bakalım yumurta verecekler mi vermeyecekler mi? Böyle küçük amatör yumurtaları bırakacaklar mı bakacağız arkadaşlar. Bak şeyde zincirde birbirlerine hırlıyorlardı. Serbest bıraktım. Sıkıntı etmiyorlar arkadaşlar. Ağzında diş yok, daha kemiğe sarılıyorsun dürzü. <laughs> Damla kral. Ne babuş. O dede. Tavukları içeri tıktığımız iyi oldu arkadaşlar. En azından hem bu aralar havalar biraz sıcak. Arada bir bırakma yaparım arkadaşlar da şöyle birkaç gün dursunlar bakalım. Acaba amatör yumurta bırakan olacak mı? Onları bir görelim. Hani böyle ufaktan yeni başlayan tavuklar olur ya arkadaşlar. Zarları falan zarlı bırakıyorlar ufacık ufacık. Onlara bakacağız. İnşallah başlangıç olabilir. Az da kralı bırakayım dedim arkadaşlar. Hadi oğlum biraz dolanın da hemen bağlayayım gideceğim hadi. Hadi babuş. Yavuz dede yine kemiğe çöktü orada. Kemikleri dışarıya atacağım. Uyuz ettiler beni. <clears throat> Vallahi bak. Bozo gerçekten yaz gününü hiç sevmiyor arkadaşlar. Hemen zayıflıyor. Ama kış geldiğinde de böyle var ya, resmen bozo tanınmaz hale geliyor. Felaket bir fizik ortaya çıkıyor. Instagram'dan bakabilirsiniz arkadaşlar. 66.ibo66 Instagram. Eski videolardan görebilirsiniz Bozo'nun fiziğini. Kilo aldığında çok deli dehşet bir fizik yapısı oluşuyor Gürzü'nün. Hadi oğlum hadi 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 hadi. Az daha dolanın da.
Bak, o kemikler benim atmam lazım arkadaşlar. Boş boş kemiği kemirip duruyor dürzü. Ben koya tavuklara bıraktım ki kurtlanıyor da hayvanlar kurtlar yiyor diye. Bırak gari şunu. Ne var onda? Ne var onda? He? Zibidi. Allah Allah. Bırak onu. Hadi. Şş. Hadi. Yavuz. Bırak oğlum gel. Hadi. Hadi gel. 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 Vay zibidi vay. Aman. Bak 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 bak. Bak. Ha, ben o kemikleri atmam mı? Ha, ben o kemikleri atacağım komple. Zibidiler sizi. Neyse arkadaşlar, hava biraz sıcak zaten. Biraz da o yüzden birbirlerine şeylik yapmıyorlar, böyle yan yana gelmiyorlar. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere.